Siz şimdi ekmek yemiyorum diyorsunuz ama makarna da yemeyeceksiniz. Siz şimdi ekmeği, pilav da yemeyeceksiniz, bulgur da yemeyeceksiniz, siyez bulguru da yemeyeceksiniz. Arpa da yemeyeceksiniz, çavdar da yemeyeceksiniz, yulaf da yemeyeceksiniz, pirinç de yemeyeceksiniz, mısır da yemeyeceksiniz, patates de yemeyeceksiniz.
KARATAY beslenmesi hakkında bilinmesi gerekenler. KARATAY diyeti öncelikle bir diyet değil, sağlıklı beslenme şeklidir. Karatay beslenmesiyle hedef yaşamınızdaki alışkanlıkları değiştirmek olmalıdır. Karatay beslenmesi iki öğün esasına dayalıdır, ara öğün yoktur. Hamileler, emziren anneler 3 öğün yapabilirler. Yeni başlayanlar ise alışma sürecinde 2,5 öğün beslenebilirler. Neden Karatay diyetinde ara öğün yok? Leptin hormonu vücudumuzun çeşitli yerlerinde önceden depolanmış yağları yakarak kendisi için gerekli olan enerjiyi sağlayan bir hormondur ve yemek yedikten 4-5 saat sonra çalışmaya başlar. İşte bu sebepten dolayı Karatay beslenmesi öğünler arasında 5-6 saat olmasını ve leptin hormonunun çalışmasına zaman verilerek yağ yakımını hedeflemektedir. Bunun için de piyasada 2-2,5 saatte bir sizi yemek yemeye yönlendiren diyetleri önermez. Karatay diyetinin olmazsa olmazları. <clears throat> Sağlıklı protein, sağlıklı yağ, sağlıklı karbonhidrat, her şey doğal ve mevsiminde olmalı. Ambalaja girmiş, yani işlem görmüş hiçbir ürün kullanılmamalı. Öğünler arası mutlaka 5-6 saat olmalı. Günde 2,5-3 litre su içilmeli. Her gün vücudumuzun el verdiği ölçüde yürüyüş yapılmalı. 20'den sonra hiçbir şey yenilmemeli. Öğünlerde miktar, kalori, ölçek hesabı yapmadan doyana kadar yenilmeli. Kuru yemişler çiğ olarak, yani kavrulmamış tüketilmeli. Özellikle kilo verme döneminde meyve günde bir kez ve kahvaltı öğününde tercih edilmeli. Gelelim Karatay kahvaltısına. Karatay kahvaltısı. Öncelikle güne içine biraz limon katılmış bir bardak suyumuzu içerek başlıyoruz. Uyandıktan en geç bir saat içinde kahvaltımızı yapmış olmalıyız.
Kahvaltıda 2 yumurta ki yüksek kilolardaysanız 3 yumurta ile de başlayabilirsiniz. Yani 100 kilonun üzerindeyseniz. El içi kadar tam yağlı doğal olgunlaştırılmış peynir, herhangi bir peynir çeşidi olabilir, taze kaşar hariç. 8-12 adet kadar zeytin, çiğ kuru yemiş, 4 adet ceviz olabilir, 15-20 adet badem, fındık ya da yer fıstığı, bunlardan herhangi biri tercih edilebilir ya da karışık bir şekilde tercih edebilirsiniz. Mevsim sebzesi sınırsız, domates, salatalık ya da mevsimine göre turp, havuç, marul, dereotu, maydanoz ve benzeri gibi tüketebilirsiniz. Bir adet mevsim meyvesi, şekersiz çay veya da bitki çayı tercih edebilirsiniz. Kahvaltı yapıldıktan sonra bir sonraki öğüne kadar katı hiçbir gıda tüketilmemelidir. Şekerli hiçbir içecek içilmemelidir. Meyve suları dahil. Bol su içmelisiniz. Türk kahvesi ya da filtre kahve içebilirsiniz. Şayet açlık yaşıyor iseniz içine bir tatlı kaşığı tereyağı veya Hindistan cevizi yağı koyabilirsiniz. Yine çok açlık hissediliyorsa koyu kıvamlı bir ayran tüketilebilir. Gelelim akşam yemeğine. Akşam yemeği. Evinizde bütçenize uygun sebze yemekleri, etli sebze yemekleri, doğal tavuk, balık, bakliyat yemekleri, et yemeklerini tercih edebilirsiniz. Bunların yanında çorba, mevsim salatası, yoğurt da tüketilebilir. Bu ürünleri, yemekleri doyana kadar yiyebilirsiniz. Karatay diyetinde yasak olan besinler: şeker, ekmek çeşitleri, unlu gıdalar, şehriye, makarna çeşitleri, meyve suları, light ürünler, taze kaşar, krem peynir gibi işlenmiş peynirler, bütün asitli içecekler, margarin veya ayçiçek yağı, mısır özü yağı gibi işlenmiş yağlar, kavrulmuş çerezler, kızartmalar, marketlerdeki bütün paketlenmiş gıdalar, mevsimi olmayan sebzeler, bütün tatlılar, bal, reçel, pekmez dahil. Salam, sucuk, sosis gibi bütün şarküteri ürünleri, kremalar, hazır soslar, market tavuğu veya yumurtası, Nescafe türü işlenmiş granül kahveler, hazır kutu sütler ve yoğurtlar, paketlenmiş tereyağları, Mısır gibi nişastalı gıdalar, fabrikada işlem görmüş tüm gıdalar yasak. Nohut, bezelye ayda bir kez tüketilecek grupta. Patates, pirinç hiçbir zaman tüketilmeyecek. Havuç çiğ olarak tüketilecek, pişirilmeyecek. Unlu çorbalar tüketilmeyecek. Tarhana çorbası haftada bir kez yenilebilir. Bulgur haftada 2 yemek kaşığı tüketilebilir. Ayda bir kez lahmacun yenilebilir. Bunlar da sınırlı gıdalarımızdı. Peki serbest olan besinlerimiz hangileri? Soğuk sıkım zeytinyağı, köy tereyağı, bunlar kullanacağımız yağ grupları. Ev yapımı yoğurt, ayran, süt ve süt ürünleri, köy tavuğu ve köy yumurtası, et ürünleri, zeytin, mevsimindeki sebzeler, kavrulmamış kabuklu çiğ kuru yemişler, gün kurusu kayısı, sarı olan kayısı kesinlikle tavsiye edilmiyor işlem gördüğü için. Balık çeşitleri, doğal olan bütün gıdalar, kuru baklagiller, baharatlar, Türk kahvesi, filtre kahve, maden suyu, poşetsiz bitki çayları. Karatay diyeti ile ilgili bilinmesi gerekenler. Yemekler yüksek ısıda pişirilmemeli. Ayrıca unlu terbiye yapılarak hazırlanmamalı. Yemekler düşük ısıda uzun sürede pişirilmelidir. Ancak malzemeler çiğden hep birlikte tencereye veya tepsiye konarak ocakta ya da fırında pişirilmelidir. Yağda soğan veya biber öldürme gibi yöntemler uygulanmamalıdır. Özellikle güveç yaparken önce tencerede kavurma, sonra fırında pişirme gibi iki farklı pişirme şeklinin bir arada olmaması gerekiyor. Tencere, mümkünse basınçlı tencere yani düdüklü tencere dediğimiz tencereyi kullanmalıyız ya da fırın tercih etmeliyiz. Pişirme süresi çok fazla uzayıp ısıya maruz kaldığında ısı derecesi arttıkça lezzet katayım derken yemekteki faydalı vitamin ve mineraller ölüyor, yemeğin glisemik indeksi yükseliyor. Yemekler cam, çelik veya emaye kaplı dökme demir tencerede veya tepside pişirilmelidir. Alüminyum ve teflonlardan, mikrodalga fırından uzak durulmalıdır.
Pişirme esnasında alüminyum folyo, yanmaz pişirme poşeti ya da yağlı kağıt gibi ürünler asla kullanılmamalıdır. Yemeklerde blender yani karıştırıcı veya mikser yani çırpıcı gibi elektrikli aletler de kullanılmamalıdır. Çünkü yemeği işlenmiş hale getirip lifleri yok ederler. Yani sağlıksız hale dönüştürürler. Hazım sisteminin bozulmasına sebep olurlar. Yemeklerde soğuk sıkım sızma zeytinyağı, saf köy tereyağı kullanılmalıdır. Kızgın yağda kızartma yapılmamalıdır. Balık ya da etler sos veya una bulandırılarak yağda kızartılmamalıdır. Yemekleri pişirirken çok az su konulacaktır. Tuz alırken doğal kristal kaya tuzu ya da deniz tuzu olmasına dikkat etmelisiniz. Mayonez veya ketçap gibi hazır soslar da yasak grup içerisindedir. Sızma zeytinyağı ile her türlü sebze ve bakliyat yemeği de yapılabilir. Ayrıca teneke kutulardaki ve poşetlerdeki konserve balıklar ambalajlarındaki kanserojen maddelerden dolayı da riskli hale dönüşürler. Bu yüzden bunlar da beslenmemizde tercih etmiyoruz. Genel hatlarıyla Karatay diyetini sizlerle paylaştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.